Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ama aslında kutu açılımı değil, Star hediyesi açılımı yapacağız. Yani Brawl Pass'teki her şeyi biriktirdim, yani almadım. Bu zaten kredileri almamın sebebim de tüm karakterlerimin olması. Larry ve Lawrie gelince çünkü onlara aktarılacak bunların hepsi. Bunların hepsini yaptık. Sonunda efsanevimiz var. Burada 5 tane star hediyemiz var. Tabii bir tane daha alabiliriz aslında. Bir maç girerim orada. O zaman arkadaşlar uzatmadan başlayalım. Haydi bakalım.
Epic.
Defansıyla başladık. Evet, çok konuşmayacağım. Sadece açılımı görün.
Super rare.
Ne çıkarmak istiyorum derseniz arkadaşlar, yani güzel kostümler çıkarsa iyi olur. Çünkü zaten yani karakter gelmeyecek. Ama arkadaşlar eğer bu video güzel izlenirse, ooo, tüh be.
Mythic.
Abi sprey ne işe yarar ki ya? Boş boş şey ya. Ve gene bir gizemli.
Mythic.
500 kredi ya abi. Yemin ederim üzülüyorum buraya geldiği zaman ya.
Rare.
Güzel bir izlenme ve like sayısı gelirse yan hesabımda da biriktirdim. Onları açacağım arkadaşlar. Yan hesabımda karakter çıkabilir. Orada karakter çıkabileceği için oradaki aslında daha büyük bir açılım olacak. Orada arkadaşlar ben Amber çıkarmıştım bu star hediyesinden.
Super rare.
O yüzden imkansız değil.
Mythic.
Gizemli daha. Üçüncü gizemli oldu bu. Bas bas bas.
Super rare.
Yani Süper Ender ve Ender yani hep zaten benzer ödüller. Ya altın veriyor ya güç veriyor.
Epic.
O iyi.
Rare.
Bunu tekte açmak istiyorsanız arkadaşlar bu arada 5 parmağınızı birden basabilirsiniz. 5 parmak. Bakın.
Super rare.
Direkt basıyor. Bir süre öyle parlıyor.
Super rare.
Süper Ender. Direkt o. Güzel mücevher lazım.
Rare.
Keşke şöyle bir mücevher böyle. Oha, of, gizemli ve arkadaşlar şu ana kadar Larry ve Lawrie açılmıştı biliyor musunuz?
Mythic. Rare.
Üzülüyorum ya. Eğer açmasaydım ne olurdu? Şimdi Perşembe günü yeni sezon gelecek ya arkadaşlar. Ödüller otomatik gelirdi. Larry ve Lawrie kesin açılırdı. Ya zaten kesin açılacak da. Ve yine bir gizemli. Bıktım ya. Çok boş şeyler çıkıyor ya.
Super rare.
Efsaneviden bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bence efsaneviden gidip hiper şarj verecek. Veya yıldız gücü verecek. Görürsünüz. Keşke bir kostüm falan gelse. O zaman önce şunları açalım. Sona bırakalım efsaneviyi. Bunları biriktirmesi de zor arkadaşlar. Biliyorsunuz abi 1600 istiyor. Çok fazla yani.
Ve sonuncu yine ender geldi. Her şey sona kaldı ve efsanevi. Bastım arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Teypli Brock geldi. <laughs> Teypli Brock'a bir bakabilir miyim abi? Teypli Brock. Arkadaşlar benim zaten bu vardı.
Boombox, baby! Move those feet to the boombox beat.
Tamam, Teypli Brock'u bir süre kullanalım ama bakalım Teypli Brock da şey mi, süper ender mi?
Game on.
Evet. Bu şeydi çünkü bu enderdi galiba.
Gotta get that loot.
Bu daha değerli. O zaman bunu kullanırız arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda şey yapacağız. Yan hesabımızla oynayacağız. Açacağız kutu açılımını. Şimdi ise bir maç girelim ve iki tane daha kazanalım. İlk golümüzü attık. Hadi.
Did someone hit me?
Evet arkadaşlar. 2 dedim ama 3 tane açacağız. 3 tane. Eğer ses benim sesim önüne geçtiyse yazıklar olsun.
Super rare.
Ay yanlış yere bastım gençler. Evet, sonuncuyu da bastık ve gizemli. Evet, bugün baktığımızda bayağı bir gizemli çıktı. Bir sonraki videomuzda yan hesabımı açacağım ve yan hesabımda gerçekten bayağı bir karakter eksik. Onlardan karakter çıkabilir. Bugün videomuz bu kadar da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.